Biri. Ondan sonra dediğim gibi kapalı. Bu aşamadan sonra benimle hayatı güzel dini yönde paylaşabilecek. İşte dediğim gibi işte evim var, arazim var, şunum var, bunum var. Yani Allah'a şükür.
Var. Mali sorunum yok, evim var, emekliliğim var.
Hı hı.
Emekli olan, olmayan, çalışan, çalışmayan hanımlar.
İşte, çünkü benim maaşım bu.
Buna güvenen ya da üstünde arzu ederse kendi imkanlarıyla gelen
Ona bırakıyorum. Ha, ve de artı bir de şu. Şimdi 6 ay Bartın'da yaşayabilirim. 6 ayda başka bir yerde de yaşayabilirim.
hanımefendinin imkanı varsa başka bir ilde de.
O da için benim 81 yaşında annem var. Benimle kalmıyor ama ben şu aşamada annemi tabii ki.
Bravo size. Aferin. 81 yaşındaki annenizi düşünebiliyorsunuz.
Hı. Tabii ki.
Takdirle bakıyorum. Peki size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bize geldiğiniz için, güvendiğiniz için.
Hı. Teşekkür ederiz.
Sizi adayların arasında yerinizi alıyorum. Şimdi bir tekli adayım var efendim. Tekrardan yepyeni bir aday tanıyacağız. Alkışlarınız Özgür Hanım için gelecek. Hadi gel bakalım Özgül, hoş geldin. Ay gencecik bir kızsın Özgül ha. Kaç yaşındasın?
22.
Ne güzel kız değil mi? Su gibi 22 yaşında. Özgür, nereden esti de buraya geldin diye soracağım 22 yaşında.
Efendim.
Önce bir
Rüyama inanarak geldim ben buraya. Bir rüya gördüm.
rüya mı gördün?
Evet. Bu kanalı.
Ne gördün?
Ya iki tane bebek gördüm. Bir kız bir erkek. Gökten iniyorlar.
Yüksek sesle konuş. Heyecanlı mısın?
Yo değilim.
Tamam. İki tane bebek görmüş, bir kız bir erkek.
Evet, kucağıma verildi ikisi de.
Gökten indiler.
Evet, bir de gelinlik görüyorum. Zaten düşünüyordum daha önceden buraya katılmayı da. Hani bir de o rüyaya inanarak daha çok bir güç aldım.
Ha.
Sabah oldu, kumandayı aldım elime, öyle geziyorum yani.
Kanalları dolaşıyorsun.
Dolaşıyorum ya, tesadüf.
Ha.
Burayı gördüm, hemen aradım. Kaydoldum, anneme anlattım. Buraya geldim, ben şu an buradayım. İşte.
Ne dedin? Yani ben bugün rüya gördüm.
Ve şu an buradayım. Ve kız kardeşimle geldim, o da burada.
Kız kardeşinle mi geldin?
Bana destek olmak için geldi.
Bakayım kız kardeşine nerede?
Şurada. El salla.
Merhaba, hoş geldin. Versene bir mikrofon ona. Verin bir mikrofon da konuşalım. Bir mikrofon verelim. <clears throat> Merhaba, ismini alayım.
Merhabalar. Songül.
Songül Özgül.
Özgür.
Evet.
Peki Songül, sen de aynı fikirde misin? Bu gerçekten rüyayla mı geldi?
Evet, aynı fikirdeyim.
Allah Allah, çok komiksiniz.
Evet. Evet.
Sonra? <laughs>
İşte evlenmek istiyor kendisi.
Komik değil de bir inanç.
İnanç ha?
Kendisi evlenmek istiyor zaten. Biz de destekliyoruz ailecek.
Evlenmek istiyor.
Evet.
Düşünüyordum.
Ama çok küçük yaşı.
Ben olgunlaştığımı hissediyorum.
İstiyor ama.
Bir de bu kararı vermeden önce çok düşündüm. Bu kanalı gördükten sonra hani yakın hissettim buraya. Sizin sayenizde bir de. Çok cana yakınsınız. Çektiniz beni buraya, geldim.
Hülya abla bulsa bulsa iyi eş bulur mu dedin?
Çekti beni. Tabii.
Allah korusun iyi eş bulmasan bunlar beni öldürürler. Hepsine ahı kalır.
Biz size inanıyoruz. Önce Allah, sonra siz.
İnşallah. İnşallah. Peki Özgür. Ailenle yaşıyorsun. Kardeşin, annen, baban öyle mi?
Evet. Aileyle yaşıyorum.
İki kız mısınız?
2 kızız, 3 erkeğiz. Bir abim evlendi. 4 çocuk kaldık. Dördümüz de bekarız.
Biraz daha dön şöyle görsün bakalım senin talipler. Ha?
Evet.
Sonra
Sonra işi bıraktım buraya gelmeden önce. Okuyorum açık öğretimde.
açık öğretimde okuyorsun.
Evet, okuyorum. Hem daha iyi ders çalışabilmek için hem de burada adaylarımı aramak için.
Peki bir şey soracağım. Şimdi sen 22 yaşındasın diye hep altını kurcalıyorum. Abinlerden falan baskı var mı evde sana?
Yok.
Hani dışarı çıkma etme falan diye aman bir evleneyim kaçayım demiyorsun değil mi evden?
Bana bırakıyorlar. Yok yok. Bana bırakıyorlar. Çok baskıcı bir aile değildir.
Ha.
Karşına alıp dinlerler, sorurlar. Hani öyle.
Peki şimdi senin buraya geldiğini biliyorlar mı?
Biliyorlar. Şu an annem izliyor.
Şu anda seni izliyorlar mı?
Şu an annem izliyordur. Babamları bilmiyorum da annem izliyordur şu an.
İzliyordur annen. Adı ne annenin?
Besra.
Besra. Besra Hanım iyi misin? Kızım burada evlenmeye geldi.
Onun desteğiyle.
Ha, annenin desteğiyle, çok sağ ol, senin desteğinle de gelmiş.
Oy, abi.
Teşekkür ederiz. Peki Özgül, okuyacaksın, çalışacaksın.
Okumayı çok düşünüyorum, istiyorum. Okuyacağım da inşallah Allah nasip ederse.
Okumayı niye istiyorsun? Evlenince çalışmayı düşünüyor musun?
Tabii ki kocanın altında ezilmek, hani pasif görmek istemiyorum. Mesleğimi elime almak istiyorum. Çalışmayı da düşünüyorum alırsam yani kocam izin verirse. Evlenirsem tabii nasip olursa burada gelinliğimle çıkmak istiyorum.
Bence de ki buradan bana izin verecek koca gelsin. Çalışmana bence izin versin.
Ya verme...
Ayakları her genç kızın artık hep diyoruz değil mi kadın olarak yere bassın. Kadınlar çalışsın, erkeklerin eline bakmasın. Kadın kendi ayaklarının üstüne bassın.
Tabii, tabii.
Peki başka nasıl bir eş bekliyorsun?
Ben önce kendimi tanıtayım isterseniz.
Anlat.
1.70 boyundayım.
Ha.
49 kiloyum. Aslan burcuyum.
Ha.
Çok titiz, çok temizimdir. Giyinişe çok önem veririm. Çok temizimdir. Bir erkek benden uzun olsun bir kere isterim. Ben 1.70'im çünkü topuklu giyiniyorum. Topukları da vazgeçemem.
Ha, evet.
1.85 falan boyunda olabilir. Zayıf olsun, fazla kilolu olsun istemiyorum.
Ha.
Yanıma yakışabilecek 25-28, eğer göstermiyorsa 30 da olabilir.
Şimdi aşkından vazgeçer, topuktan vazgeçmez misin?
Büyük konuşmayayım ama topuklusuz <laughs> yani özel yerlere gidince giyinilir tabii.
Durumu mu? İlla sana boyu uzun erkekler gelecek.
Giyilmeli yani <laughs> diye düşünüyorum, evet.
Giyinmekten vazgeçemiyorsun. Kokoş musun?
Biraz.
Biraz.
Doğallığı çok seviyorum.
Ha.
Makyaj yapmayı zaten sevmem. Gördüğünüz gibi çok az yaptım zaten.
Öyle yani.
Peki senin daha önce 22 yaşındasın ama sevgilin olmadı mı?
Ben bir kere asker bekledim. Ha, nasip değildi, olmadı.
Asker mi bekledi?
Asker bekledim. O olmadı yani, nasip değilmiş.
Nasıl yani? Askere gitti seninle görüşürken öyle mi?
<clears throat> Yani öyle flörtümüz olmadı. El ele, kol kola gezip dolaşmadık. Konuştuk, yazıştık, öyle.
Aşık oldun, askere mi gitti?
Aşk değil, aşık olmadım. Yani bir fırsat verdim, tanımak istedim. Hani olur ya, nasip olursa olur, olmazsa olmaz, öyle.
Sonra askere gitti, yazıştınız.
Ayrıldık, olmadı. Nasip değilmiş.
Ne zaman ayrıldın?
O tezkereyi aldıktan sonra daha soğuk olduğunu hissettim. Eskisi gibi üstelemediğini falan.
Askerdeyken iyi miydi?
Oradayken çok üsteliyordu. Her gün arardı ama geldikten sonra böyle olmayınca mecburi.
Çünkü askerdeyken askerlik psikolojisi çok kötüdür değil mi?
Psikolojisi çok farklı.
Yapayalnızlık sana sarılmış. Gelince de ne oldu?
Gelince de değişti.
Başka kızları mı gördü sence?
Yok, aldatmadı da bilmiyorum.
Ne yaptı?
Hani değişti. Ben de değiştim, o da değişti. Olmadı, nasip değil.
Peki o askerlik döneminde sadık mı kaldın?
Çok sadık kaldım. 1,5 sene.
Ay daha bu çocuk ya. <laughs> Yazık canım ha.
Kendimden önce onu düşündüm. Çünkü asker sonuçta.
Aferin sana.
Hani onu anlamak lazım. O psikolojiyle Allah korusun her şeyde yapabilirdi. Ben onu çok iyi anladım. Hiç zorlamadım, hiç baskıcı bir insan değilim. Sonuçta askerde nereye gidebilir ki? Bu düşünceyle bekledim ama olmadı.
Ama genelde tersi olur biliyor musun? Yani askere değil mi tersi olur.
Bana benim nasibim değilmiş demek.
Askere gider, kızlar burada başka birine gönlünü kaydırır.
Demek ki nasibim burada yani benim nasibim buradaymış.
Nasibin seni seçtim de inşallah, inşallah.
Buradaymış demek.
Peki bir kere mi oldu ilişkin?
Yine bir asker <laughs> bekledim.
Allah'ım iyi. Bir daha mı asker bekledin?
Evet, bir kere daha bekledim.
Askerci demek ki bu kız. <laughs> Görüyor askere yolluyor, asker bekliyor.
Yok. <laughs> Ya işte şanssızlık mı desem, ne desem bilmiyorum ama olmadı, o da olmadı. O şekilde yine bu sefer daha dikkatli davrandım ona. Hani fazla şey yapmayıp. Olmadı, o da o şekil ya. Nasip değil demek. O da hattını değiştirdi geldikten sonra.
<laughs> Hattını değiştirdi.
<laughs> Evet.
Ne yapıyorsun sen bu çocukları askerden gelince vazgeçiyorlar?
Hiçbir şey yapmadığım için demek ki, fazla üstelemediğim için demek ki bunu anlıyorum. Gerçi annelerinin vesilesiyle tanıştım hep. Anneleri beni araya girdi, oğlumla konuş, ciddi işte evlenmek istiyor.
Ha, anneler hep istedi.
Anneleri beni hep beğendi, ne güzel. Annelerine buradan hani kötü konuşmayayım da çok iyi insanlar. Ha, Allah kalplerine göre de versin diyorum ikisinin de. Ama yani.
Demek ki anneyi fethetmek de işe yaramıyor.
Hani beğenilmek de güzel. Annelerinin vesilesiyle de çok güzel bir şey.
Çok başarılı bir iştir anne tarafından beğenilmek ama işe yaramamış.
Tabii. İşte oğlanlar da biraz sadık olsaymış. Değil.
Sende işe yaramamış peki. Peki yaşın çok küçük diye soruyorum. Senin için evlilik nasıl bir şey? Nasıl bir dünya?
Güvenmek istiyorum ya. Artık güvenmek istiyorum.
Ha.
Olgunlaştığımı hissediyorum. Yaşımdan daha olgun düşünüyorum.
Evlilik çok zor bir iştir.
Öyle yani.
Önemli bir sorumluluktur. Buna hazır mısın 22 yaşında?
Altın, yani iki insan anlaştıktan sonra neden olmasın?
Yani evliliğin iyi de kötü de derler ya, kötü yönleri de olacak.
Ya
Yanında olabilecek misin? Paralı, parasız, hastalıklı, hastalıksız.
tabii ki evlilik her şeyden önce hastalıkta da sağlıkta da hani kötü günde de iyi günde de yanında olmak demektir.
Tabii.
Olacağım ki o da benim yanımda olsun.
Bunun farkındasın yani.
Farkındayım hepsinin, yani bayağı bir düşündüm ben, güzel güzel çok düşündüm. Düşünerek.
Pervin, ne buluyorsun bu cici kızda? <laughs> Ne gördün?
Cici kızdan önce o cici kızı ekran başında seyreden diğer cici kızlara bir çağrım var. Önce onu söyleyeyim, hemen onunla ilgili analizde yapacağım. Güçlü kadın olmak istiyoruz ya biz artık. Toplumda da güçlü olarak var olmak istiyoruz. Siz de hep altını çiziyorsunuz. Onun için yapılacak bir tek şey var. Önce okullara gidilecek, okullar bitirilecek, işe başlanacak, kariyer yapılacak, sonra evlilik yapılacak. Yani önce kariyer, önce eğitim. Bu bir. Ve Özgül, o kadar kıpır kıpır, o kadar meraklısın ki her şeyi keşfetmek istersin herhalde. Bir şey öğrenmeden durmak senin için mümkün değil.
Saçları şöyle bir at bakayım Özgür. Saçları bir at arkaya. Ha, bir yüzünü görelim.
Bir de ilginin üzerinde olmasını çok seviyor Özgül.
Evet.
Ah işte sen değil mi? Böyle siz görmediniz.
Bilmiyorum, Aslan burcuyum, özelliğim hani taşıyorum.
Evet.
Bir kere söyle, hani bir şeye karar verdim mi sonuna dek gitmek zorundayım, istiyorum. Doğru da yanlış da olsa benim doğrumdur. Öyle yani.
Hep ilginin üzerinde olmasını istiyorsun ama öyle çok fazla sıkıntıya, çok fazla sıkıntıya, çok fazla baskıya da gelemem.
Ya öyle fazla istemiyorum.
Kendi kurallarım, kendi doğrularım, karşımdakine uyum sağlamaya çalışırım ama bir yere kadar.
Ya çalışırım. Yo dinlerim.
Bir yerde de kendi sınırlarımı çizerim diye bir yorumum
Dinlerim.
Dinlerim diyorsun.
olacak Özgül için.
Dinlerim ben onu. Tabii ki dinlemedikten sonra.
Peki Egemen, Burcu Aslan.
Şimdi Aslan Burcu olduğunu her fırsatta vurguladın ama Aslan Burcu biraz ilgi alakayı çok sever. Bu arada sana çok istisnai bir şekilde Boğa Burcu çok iyi gelecektir. Çünkü çok gençsin.
Boğa burcu
Boğa Burcu'na aşk yaşarsın, sana duygusal yönden büyük onore eder seni.
<laughs> sözünde hiç durmuyorlar onlar ya.
Bir dakika, bir dakika.
Aslında ve diğer
Sen daha önce boğa mıydı askere gidenler?
Abimden biliyorum ya. Benim abim boğa burcu. Sözünden hiç durmazlar.
Ha, askere gidenler boğa değil.
Onlar da boğaydı. <laughs> Hiç sözünde durmayan insan. Evet, çok evciller ama hiç sözünde durmazlar.
su grubu, evet,
3 yıl sonra olur, o sözü o gün yapar. İşte en sevmediğim şey.
Abin de mi sözünde durmayan erkeklerden?
Durmaz. Kızabiliyor ama
Bu
su grubu dışında
durmuyor.
anlattığı boğa burcu erkekleri mi?
Evet.
Evet.
Boğa burcu erkekleri sözünü tutmuyor diyor, şikayet ediyor.
şimdi ama onu
Ya çok evcil, çok sadık insanlardır. Lafınızı bölüyorum.
geleceğe taşıması anlamında yaşı çok küçük. Ona güven vermesi ve onu onore edilmeyi çok seversin. Biraz popoplanmayı isteriz.
Yo.
Aslında Aslan Burcu takıp takıştırmayı çok sever.
Her şey dört dörtlük ama sözünde durmuyor.
Çok sade gördüm seni.
Sadece söz.
Hani kötülemek amaçlı demiyorum. Söz, şu söz, hani söze çok önem veririm. Hani benim iki elim kanda da olsa sözümü yaparım. Odur.
Ama bu arada ilişkiyi hiç yaşamadın, ilişki olmadı.
Yok, öyle yaşamadım.
Burçlar hakkında tüm bilgilere sahipsin bu arada.
Ben ilgileniyorum biliyor musunuz? Sizin kadar olmasa da.
Antiparantez sana ikizler, kova, terazi bunlar iyi gelir.
Balıklarla çok iyi anlaşırım.
Su grubu hariç hepsi iyi gelecektir. Çünkü su grubu seni söndürür.
Vallahi.
Su grubu seni engeller. O yüzden o engellemeleri hiç yaşamamak için su grubu tercih et.
Yani ben Aslan burcuyum, bana balık olmaz mı?
Ama şimdi şöyle, sizinle
Balık çok iyi anlaşırım ben balıklarla.
Balık beni söndürür mü?
de balık burcunu konuşmuştuk. Balık burcu söndürür beni muhabbeti yapmıştık ama bu arada su grubunun dışında herkes yaşınız iyice çok küçüksünüz.
Aa, peki.
Kaç yaşındasın?
22.
O 22 yaşında seni çok daha güven vereceğim, birazcık hatta senden olgun bir insan seni geleceğe çok iyi taşır.
Ama kendimi çok olgun hissediyorum. Çok şey yaşamış gibiyim.
İşte hava ve ateş grubu sana çok iyi gelir.
Şimdiki devir için küçük. Ben Özgün'ün yaşında anne olmuştum mesela ama tabii şimdiki yaş için küçük. Ama biz eskiden değil mi siz hanımlar bilirsiniz. Hepimiz bu yaşta kucağımızda çocuklarla geziyorduk. Evet Özgür böyle. Sen demek ki boğa erkeklerinden rahatsızsın.
Ya bir şey demeyeyim yine de hani bu olan insana gelebilirler.
Yine de gelebilirler.
<laughs> Her zaman bir fırsat vermeyi seviyorum.
Biz burada onları düzeltiriz diyorsun. Peki eğer Özgür'e soracak bir şeyiniz yoksa, Özgür'ün de bana söyleyecek bir şey yoksa, hocam var mı söyleyeceğim bir şey?
Yok.
Bir kafandaki erkek tipini çiz o zaman bana.
1.85 boyunda olsun istiyorum.
Evet.
Uzun boylu, esmer olabilir. Hiç fark etmez, sarışın esmer.
Evet.
Düzgün bir işi olsun, sabit. Hani öyle çıkayım, başka bir işe gireyim, öyle istemiyorum.
Maddi hayatı nasıl olsun?
Ya bir işi olsun, kendine ait bir evi olsun yeter. Ayrı yaşamak isterim yani.
Kendine ait bir tane evi olsun, ailesiyle beraber oturmak istemiyorsun.
Hı hı.
İşte boyu da uzun olsun, kızımız topuklu giysin, kokoştur biraz kızımız.
Okey.
Gel bakalım yanımıza. Çok da sevdim seni. Gel bir öpeyim seni güzel güzel. Yolluyorum yerine.
Teşekkürler, çok memnunum.
Hadi bakalım yepyeni bir adayımız daha geldi. Efendim şimdi hangi adaylar hangi talipler var diyorsanız az sonra. Az sonra.
73 yaşındaki Hüseyin Bey taliplerini aramak için dün yayınımıza katılmıştı. Maddi durumu iyi olan Hüseyin Bey, gelecek eş adayının kendisiyle beraber Antakya'da yaşayacağından bahsetmişti. Bakalım Hüseyin Bey'in bugün gelen talibi Antakya'da yaşamayı kabul edecek mi? Az sonra. Buket Hanım Murat Bey'in tavırlarından etkilenerek sürpriz bir kararla talip olmuştu. Çift aralarında bir süre konuşup birbirini tanıma kararı almıştı. Bakalım Murat Bey ve Buket Hanım birbirini tanıdıktan sonra ne karar verdi? Buket Hanım ve Murat Bey yola beraber devam edecek mi? Heyecanla beklenen karar anı az sonra. Seni seçtim adaylarından hangisine pişmanlık mektubu geldi? Bu gizemli mektupta neler yazıyor? Gizemli mektubun sahibi locada oturan